İlim bir şeyin doğrusunu gösterir. Beş dörtten büyüktür, bunu gösterir. Ama bu yetmez. Eğer o beş kazanç haramsa, dört kazanç helalse, işte din de ahlak da gelir, o dört helal kazancın beş haram kazandan, kazançtan üstün olduğunu insana öğretir. Beşin dörtten büyük olduğunu bilmek yetmez. Bundan dolayı bunları birbirinin yerine koymak mümkün değildir. İlim ormanda yolunu kaybetmiş olan bir insanın elindeki pusulaya benzer. Gökyüzüne bakabilirsiniz. Büyük ayı, küçük ayı, şimal bu taraf tespit edebilirsiniz aklınızla. İyi ama ben şimdi bu karanlıkta etrafımın tehlikelerle dolu olan ormandan kurtarmak için nereye gideceğim? Şu şimal taraftaki ağaçların arkasında canavarlar beni bekliyorsa, şu taraftaki cenuptaki şu tehlikeler varsa, mutlak şimal diye bir yere gitmek bir şey ifade etmez ki. Kurtulabilmem için, saadet bulabilmem için akıl nasıl şartsa, nerede hangi tehlikeler var bunu gösteren din, bunu gösteren Kur'an-ı Kerim de aynen bir pusula gibi şarttır, zaruridir.